Bu aralar şunları çok duymaya başladım. İşte hocam ManyChat'ten link veriyorum sayfama yorum yapanlara ama insanlar asla verdiğim linkten satın almıyorlar bir şeyleri. Evet, almazlar. Çünkü oradan onları isteyen insanlar, tamam sizin sattığınız bir şeyle ilgili de olsa burada çok çok ince bir nüans var. Ne o? Senin sattığın şey pahalı bir şeyse, mesela 300, 400, 500, 1000 liranın üzerinde bir şeyse ne oluyor? İnsanlar onu hemen vermek istemiyorlar. Onun üzerinde düşünmek istiyorlar. Gerçekten bu alacağım şey işe yarar mı, yaramaz mı diye bunu bilmek istiyorlar. O yüzden ManyChat'te biz neden kullanıyoruz? İnsanlar oraya yorum yapsınlar, izlenimlerimiz artsın, PR'ımız güçlensin, insanlarla ilk adıma atalım, ilk adıma başlayalım, çalışalım diye yapıyorlar güzel hocalarım. O yüzden ManyChat'ten vermiş olduğunuz linkler başlangıç linkleridir. Yani düşük ücretli bir çalışmayı hazırlarsınız. 150 liralık, 500 liralık, 300 liralık buna benzer bir çalışmayı. Sonra insanlara link iletirsiniz ve peki bir üst çalışmayı ne zaman yapacağız? Onu alma ihtimalleri daha yüksektir. Zaten çoğu insan otomasyonla gitmiş mesajların, yani nereden baksanız %50'si açmıyor bile onu. Açmıyor bile. O yüzden ne yapacağız benim güzel hocalarım? Bir üst seviyeye geçeceğiz. İnsanları buradan bir ısındırın bakalım. Onlara bir şey verin. Düşük ücretli bir şey verin. Sizinle bir bağ kursunlar. Zaten sizinle bağ kuran kişi bir üst seviye çalışmayı alacaktır. Oraya gelecektir zaten. O sizin sattığınız, verdiğiniz bilgiden keyif alan insan neden bir üst seviyeye almasın? Bakın siz hepiniz buradasınız. Ve burada olanların birçoğu benden daha önce bir şekilde çalışma almış olan insanlar. Yoksa insanlar neden buraya aylık abone olsunlar? Neden buraya aylık bir fiyat versinler? O yüzden o hizmet satarken insanları ısındırmak için bu düşük ücretli şeyleri hep ön planda tutacağız. Onlardan zaten onlardaki amacımız kar etmek değil. Onlardaki amacımız insanlarla ilk adımı atmak, ilk bağı kurmak. Tamam. Sonra artık onlara bir üst seviye çalışmayı satabilirsiniz. Bir üst seviye programları satabilirsiniz. Verim alırsa zaten gelir. O ince nüansı kaçırdıkları için o verdikleri linklerden insanlar hemen böyle onlar gelecekler bizden onu satın alacaklar falan diye düşünüyorlar. Lütfen böyle düşünceleriniz olmasın. Bu sizi demoralize eder. Bir de şöyle bir bakış açınızın olmamasını tavsiye ediyorum. Ya benim hedef kitlem genelde işte belirli bir yaş üzeri insanlar, değil mi? Bazılarımızın böyle gerçekten hedef kitlesi ve sosyal medya kullanmayı bilmiyorlar doğru düzgün. Instagram ürünlerimizi kredi kartıyla almayı bilmiyorlar. Tamam, hiç problem değil. Böyle bir kitleye hitap edebilirsiniz. Ama şunu unutmayın. O kitlenin içerisinde kredi kartıyla bir şeyler alanlar da var. Oraya da bir not düşelim. Sakın ha böyle hani biz böyle reklamda bir sürü insanın karşısına çıkarız, tamam mı?
Ve mesela o bir sürü insanın karşısına çıkarız. O bir sürü testten sonra, bir sürü harcamadan sonra deriz ki ha, evet bu olmuyor. Ama şimdi daha birçoğunuz yeni başlamış, yeni satışa başlamış, yeni insanlara ulaşıyor. Azıcık ulaştığı 1000 kişiyle, 2000 kişiyle, 5000 kişiyle bu yorumu yapamayız. Yani gerçekten bu kitle almıyor diyemeyiz. Zaten şey de böyledir. Reklam verdiğiniz zaman da satış yaparken de bir sürü insan sorabilir ama çok azalır. Zamanla marka bilininiz oturdukça 1-2 1-2 insanlar gelmeye başlar. Ama tabii ki sizler bunu yaparken bir yandan da yukarıdan bir şey silkeliyorlar. <laughs> Ona bakıyorum, rahatsız ediyorlar beni çok. Diğer yandan da ne yapacaksınız? Orada ilerleme kaydetmeye devam edeceksiniz. Markanızı oturtturmaya, bildirmeye, tanınmaya devam edeceksiniz. İyi ki bu çalışmaya katıldınız. Şimdi biz bu şeyde aksiyon zamanı kampında zaten bunlara çok yoğunlaşacağız. Zaten size bunlarla ilgili ben bir sürü bilgiler vereceğim. Zaten böyle takıldığınız yerlerle ilgili. Aa şurada şunu yapmayın, burada bundan dolayı bu oluyor falan diyeceğim. Yoksa gerçekten ManyChat'lere takılır. Benim niye buradan satışım olmuyor? Niye kimse benden bir şey almıyor? O kadar da link veriyorum, o kadar da hazırlık yaptım der. Kendinizi yer bitirirsiniz. Yiyip bitirmeyin, tamam mı? Bunların her biri bir yolculuk.